Gördün mü? Tanktan önde dalay.
Evet herkes için tam söylüyor.
Pozisyon alma falan <laughs> hiç Yunus'a göre şeyler değil mesela. Ne oynasa öyle. Dalay. Bugün kılıç çarı amına koyayım.
Allah abi yok artık.
Oğlum bir tane çıkmış. Bunlar kombolar işte.
Max canım artıyormuş. Oyun içinde değişebiliyorsan başta niye seçtiriyor?
Neyle başlamak istiyorsan onunla başla diyor Yunus.
Ha.
Salak salak sorular sorma ama.
Aa bu kim?
Abdülrezzak. Ebu Cehil. Çok yaşa yavrum. Uşağı hasta ettin lan.
Yeter abi.
Kötü.
Hızlı koşma olayı kötü ya.
Bıraktı bir şey de olmaz.
Sağ tıklayayım bundan sonra.
Sağ tıkla atarsın şey, grenade launcher atarsın. Bum bum. F bire basılı tutarak bir de okuyabilirsin şeylerini. Ne işe yarar, ne yapar.
Aynen aynen. Bak.
Abi, kırarım seni abi.
Yaman oklarını niye indirdin?
Neymiş abi?
Yaman oklarını niye indirdin?
Bilmiyorum. Ya onu yanlış şey yaptım galiba abi ya. Google'dan buradan direkt resmini çektim oraya yapıştı.
Sağ tıkıp resmi farklı kaydet diyeceğim. Olur öyle şeyler baby. Üzülme yavrum. Yani sen bir klasöre koy, daha rahat bulursun.
Ne yapacağım abi uğraşıp şey yapacağım da.
Arka plandan kayboluyorum ama.
Abi gözükmüyor şu an. Daha bir saat onu aradım ben de.
Basılı tutabilirsin kanka.
Ne?
Basılı tutabilirsin diyorum. Bas çek yapmana gerek yok.
Ha tamam.
Ya parmağını yorma yani.
üç üç büyücü var karşıda. dört kilim var lan. Ha bu ne?
Sincap.
Kuş gu, adam kuş lastiğiyle vurdu beni amına koyayım. F ne abi? <laughs> Ne oldu?
<laughs> Kuş lastiğiyle vurdu beni. F'ye bas.
Duruşu falan da çok iyi.
Kanka F ile uçarken roket atıyorsun.
Hı?
Ama şey yapman lazım. Uçman lazım yani. Hızlı gitmen lazım yani shift'le. Shift'le git birinin üstüne mesela.
Oğlum, oğlum bir ulti atay yıkay map.
At F'ni. Anladın mı?
He. Olay yerine atı.
Kanka bas çek yapınca daha çok vurma ya.
Dur.
Onu erken atacaksın erken.
He öldüm mi?
Tabii. Erken atacaksın onu.
Merak etme. Ya bu da kim? Kot shorter mı?
Sincap dedim da.
Ultim gitti ana.
Bas ulti, bas ulti. Ay.
Ne o hangi karakter ya? Hı.
Moon Knight.
Hı.
Bu da güçlü şey. Ama oynamasını bilmen lazım. Çok karışık. Ama skill'lere baksana, bu adamda yirmi tane skill var.
Hiç denemedim onu.
Roket at bakayım millete.
E ne dur.
Onu bir kere atarsın kanka. yedi saniye cooldown'u var roketin.
Ha tamam onu öğreneceğim dur. Nerede vurup vurmadım anlam. Baksana adama ne yapayım. <laughs>
<laughs> Adamın psikolojik baskı uyguluyorsun ama.
Bu abel yapar adam bana. Tamam bu bu. Saat. Aa. Şimdi siktim ananızı işte. Iron Man main'im bunlar. Ha bunda yukarı uç koçum yukarı. Ha. Oo bak görüyor musun benim mekanikleri?
Aynen kanki. Doğru diyorsun aynen.
Dur bakalım.
Ulti açmaya Harbi güçlü bir karakter ya.
Oğlum buradan gidilmiyor mu? Yine map'in üstüne çıkmaya çalışıyorum. Kafamı geliyorum takım. Tek attı adam bize ama. Bu canları toplaya toplaya oynuyor. Kaç kilo var? Kamile mi?
Ne oluyor lan? He? Kim?
Kahraman değiştir. Kahraman değişmeyeceğim ya. Hulk bir şey oynamadık aslında ama. Tamam dur yavaş. Kontrol edemiyorum çar bu çerçeve. Bu ne?
Simge öyle işte.
Öldü ama adam ölüsünü dövüyor. Ha, yine öldüm. Biri heal alınca tüm takıma mı heal geliyor?
Hayır.
Bu nasıl kaçar bunları? Kaç oğlum. Ölme. Lan vurdu beni havada. Orospu evladı. Baba baba.
Yunus ne fena oynaysın amına koyayım.
Bakayım Iron Man zormuş ya.
Ezel'in kör annesi bir daha kör oldu abi Yunus'un. <laughs> Daha bakayım millete amına koyayım. Ama adamların supportları iyi bak bir şey yapamayız.
Evet.
Oğlum tek yedim yine. Bunu
Karşıya iyi takım geldi kanka.
bak kanka bak. Bak.
Değil mi?
Adam birini vurdu bana kuş lastiğinden öldüm yine. Dur bakayım. Ha.
Mancınık kanka o mancınık.
İzle şimdi ama. He bu da stekleniyor şey gibi. Ha böyle takla atabiliyoruz değil mi?
Takla atınca takla atınca reload atıyor kanka.
Aa bak böyle dışarıda hazırlamış. Harbi mi?
Hı hı.
He mermimiz varmış.
Basılı tut kanka artık ya.
<clears throat> Bak direkt aldım ki la. Benim yan çarmış o.
Abi oynuyor mu?
Vur artık. Vur vur vur.
Oğlum base'e gidince can mı fulluyordu bunlar?
Öyle.
Oğlum desene ben hiç base'e gitmedim şu ana kadar. Tamam bu. Ha bu benim sandım.
Mete şi... Mete milletin.
Ama yerine geldim yine. Bir ulti attı bana çok fena.
Almanya Trabzon'da mı değil yoksa şey?
Yok, Trabzon bunlar da bir yere gittiler.
Ya bir yere gitti. Trabzon'da çocuk futbolda amına koyayım. Amına kodumun kulaklığı. Kendine gel şamar yiyorsun.
Aa, bitti. Kimse bir şey yapmadı.
Üzülme le.
Çağatay otursana lan, niye kaldın ayakta?
Seni mi kıracağım amına koyayım? Amına kodumun.
Kum geldi. Aa, yine yine ölerken attım tam ultimi.
Bu çar benlik değil abi.
Amına koyayım.
Dövüşçü lazım ona, dövüş. Ha bu da uzakçı ama alalım. Oğlum abi elinde silah var da az önce.
İkiye bas kanka.
Koşayım abi böyle.
Hı hı.
Karşı takım çok iyi ya.
Kanka senin Hulk, Venom falan oynaman lazım.
on dokuz kilo yaptı abi.
Kanka senin Hulk, Venom falan oynaman lazım. Sen bunlar oynayamazsın. Senin tank oynaman lazım yani anlayacağın.
Az önce ne yaptım?
Kanka bilmiyorum.
Ya.
Thor'u ben de hiç oynamadım. Kaybettiniz. Yedin götten.
Neden kaybettik? Onu bile anlamıyorum.
Ne bileyim abi.
Bu abi, abi aldı değil mi?
Adamlar adamlar ele geçirdi kardeşim.
yirmi iki kilo aldım.
Bak. Tamam.
Yunus kaç kilo almış?